Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet Multiverse yirmi üçüncü bölümünde videosunu çekeceğim arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Nasıl geçiyor tatil? İnşallah güzel geçiyordur arkadaşlar. Ee, Skibidi Toilet'in Multiverse diye bir versiyonu çıkmış arkadaşlar. Bilmiyorum. Çok değişik bir şey. Ama güzel yani. Skibidi Toilet gibi bir şey var. Biz o zaman direkt videoya geçelim. Siz de izlememişsinizdir. İzleyin şimdi. Like atın, abone olun arkadaşlar. Çok değişik bir şeyler var. Biz şöyle sesini açalım. Bu şey galiba. Ee, Speakerman vardı ya. Ha, Speakerman orada. Tamam. Bu Matkapman o zaman. Matkapman ne alaka? Dur, orada bir şey yazıyordu. Okuyalım. All Titan Defend Clock Base Skibidi Toilet are going to attack with all might. Burada dediği şey bütün Titanlar işte defansa geçsin, yani korumaya geçsin. Ee, bir zamanda base'e basacaklar galiba. Gelecekler gibi tuvaletler. İşte savaş olacakmış. O yüzden base'i korumaları lazımmış. Onun için bütün titanları çağırıyorlar. Oha, bu daha güzel lan. Bu çok kaliteli. Skibidi tuvaletlere bak. Oo, hacker. Oha arkadaşlar, şuna bakın. Galiba hackerlar uydunun yönünü mü oynatıyorlar? Aha. Bastılar. Uyarıyı verdiler. Kapatın kapıları. Hacklediler galiba. Kim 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 kim? Bay Skibidi Skibidi Skibidi. Bay Skibidi Skibidi Skibidi, bu ne oğlum?
Bunlar bütün her yere eklemişler belli ki. Çok büyük savaş oluyor. Aha. Arkadaşlarımız çoğu öldü. Bu ne lan? Gözleri ve Herobrine gibi. Aha. Patlattı mı onu? Evet. Helal olsun sana. Bu ne ayrı alta ya? Yukarı çıksana. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Ben bir anda yani ne bileyim bir anda bir bitti. Sanki devamı varmış gibi. Videoyu daha yeni atmış. Zaten iki gün ne olmuş. Bunun yenisi gelmesi bir haftayı sürer arkadaşlar. Siz abone olun, like atın. Yenisi geldiği zaman yine ben videosunu çekerim arkadaşlar. Abone olup like atın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.